Masalında dinlediği kraliçe olduğunu anlamış. Karlar Kraliçesi Kay'a, "Çok üşümüşsün, gel yanıma otur" demiş. Kay, Karlar Kraliçesi'nin yanına oturup onun verdiği pelerine sarılınca üşümesi geçivermiş. Karlar Kraliçesi de yanında uyuyakalan çocuğu alıp şatosuna götürmüş. Karlar Kraliçesi yakaladığı çocukları şatosuna götürüp buzla kaplarmış. Kay'ı da bu şekilde buzdan bir heykelcik yapıvermiş. Kay'dan uzun süre haber alamayan, onu çok merak eden Gerda, arkadaşını aramaya başlamış. Karlarla kaplı ormana doğru yola çıkmış. Kay'ı ararken küçük bir kulübe görmüş. Kulübeye yaklaşınca kapıyı yaşlı bir kadın açmış. Bu kadın yaptığı iyiliklerle tanınan bir büyücüymüş. Gerda'ya, "Buraya neden geldiğini biliyorum. Arkadaşın Kay'ı arıyorsun. Bakalım bahçedeki karga Kay'ın yerini